Ankara Mamak'ta frenleri tutmayan bir kamyonet dehşet saçtı efendim. Yokuş aşağı araçlara çarpa çarpa inen kamyonet altına aldığı bir kadını da metrelerce sürükledi. Tehlikeyi fark eden diğer araç sürücüleri geri manevra yapıp kaçmaya çalıştı ama hepsi şanslı değildi.
Şimdi kamyon yukarıdan freni patlamış. Aşağı doğru gürültüye çıktık biz zaten. İçerisinde yük vardı zaten. ASKİ'ye ait bir kamyondu.
Bu dehşet anları Mamak'ta kaydedildi. Kum yüklü kamyonet freni patlayınca dehşet saçtı. Tehlikeyi fark eden diğer sürücüler geri manevra yapıp böyle kaçmaya çalıştı.
Oradan freni patlamış sanıyorum, küçük kum yüklü kamyon. Oradan yine aynı şekilde buraya geldi. Altta 4-5 tane araca zarar verdi.
Bu istikametten gelen kum yüklü kamyonet ilk önce üzerinde durduğumuz kaldırıma çıktı, ardından da buradaki uyarı levhalarını parçalayarak ters istikamete doğru saptı. Freni tutmadığı için panikleyen kamyonet sürücüsü daha sonrasında buradaki uyarı levhasına çarptı. Ardından da ters yöndeki park halindeki araçlara çarpmaya devam etti. Bu sırada da karşıdan karşıya geçmeye çalışan bir kadını ise metrelerce sürükledi.
Kadın tekerlekleri, ön tekerleklerini ezmemiş, altındaydı. Kemikleri kırılmış galiba. Birkaç, 3-4 tane de araba parçalanmış.
Yaklaşık 150 metre boyunca kontrolsüz bir şekilde hareket eden kamyonet en sonunda bu direğe çarparak durabildi.
Belki sokak direği zaten ona vurarak durabildi. Başka bir şey yok.
Mahallelinin ihbarıyla olay yerine gelen sağlık ekipleri talihsiz kadını hemen hastaneye yetiştirdi.
4-5 metre bayağı sürüklendi. Sağlığı iyiydi. Zaten burada müdahale ettiler. Hastaneye gitti ama herhangi bir sorunu yoktu.
Aynı yolda sürekli kazalar yaşandığını anlatan esnaf önlem alınmasını talep ediyor.
Burada her zaman bir sıkıntı var. Ha, trafik sıkışıyor, kazalar oluyor. Belediyeye falan da yazdık ama hiçbir şekilde önlem alınmadı.